Olağanüstü Zirvesi Ankara Bildirisi yayımlandı ve bildiride devlet başkanlarının depremlerin ardından toparlanma ve yeniden inşa çabalarında Türkiye ile dayanışma içinde oldukları vurgulandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi'nin ardından Ankara Bildirisi imzalandı. Türk Devletleri Teşkilatı liderleri bildiride depremlerin ardından toparlanma ve yeniden inşa çabalarında Türkiye Cumhuriyeti halkı ve hükümeti ile dayanışma içinde olduklarını ifade etti.
Hurmatli Ersin Tatar janoblariga beraman.
Bildiride Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türk dünyasının birlik ve beraberliğine, güvenlik ve refahına sağladığı katkı dolayısıyla teşekkür edildi. Teşkilatın birlik ruhunun pekiştirilmesindeki dirayetli liderliği dolayısıyla şükran sunuldu. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a başarı dilekleri iletildi. Bildiride depremlerden etkilenen bölgelere yardım eden devletlere ve uluslararası kuruluşla platformlara da teşekkür edildi. Birleşmiş Milletler tarafından Türkiye için deprem acil yardım çağrısı yapılmasının memnuniyetle karşılandığı belirtildi. Doğal afetlerin önlenmesi, müdahale edilmesi ve üstesinden gelinmesi için işbirliğiyle koordinasyonun gerekliliğine vurgu yapıldı. Bildiride son dönemde yaşanan İslam karşıtı provokasyonlara da değinildi. Kur'an-ı Kerim'e yönelik provokasyon ve saldırılara zemin hazırlayabilecek nefret suçları kınandı.